Merhaba güzel anne, baba, anne adayı. BLW'yi uygulama olarak size göstermek, anlatmak istedim. Çünkü çok fazla soru işareti vardı. Diğer videomda severek yiyen bebeği anlattım. Şimdi de BLW'de tarif nasıl vereceğim anlamıyorum, araştıramıyorum, vaktim yok. Mesajlar aldım. Bu yüzden ben de dedim ki tamam. İlk başta ben de öyleydim. Yol gösterenim yoktu. BLW yapan başka bir anne tanımıyordum. Bu yüzden kendi kendime BLW'yi çözmeye çalıştım. İşte Facebook grubu var. Oraya üye olabilirsiniz. BLW tarifleri paylaşan güzel Instagram sayfaları var. Onları takip edebilirsiniz. Tekrardan şöyle bir kısaca toparlamak gerekirse BLW 3 gün kuralıyla bebeğin alerjik olup olmadığını anlayarak, tadım yaptırarak teker teker bebeğin her şeyin tadını almasını sağlamak. Yani çocuğun damak tadını geliştiriyoruz aslında BLW yaparak. Çocuğa atıyorum havucu, avokadoyu, brokoliyi, karnabaharı, kabağı, biberi, aklınıza gelebilecek sebze, meyve, her şeyi tek tek 3 gün kuralıyla veriyoruz. Atıyorum ilk defa kabakla başlıyorsunuz. Kabağı 3 gün boyunca bebeğinizin damağıyla, dişi olmasına gerek yok bu arada, damağıyla ezebileceği kıvama getirip, bunu şimdi göstereceğim size. Bebeğinizin önüne sunuyorsunuz. Hiçbir şekilde müdahale etmiyorsunuz. Çılgınlar gibi sevinmiyorsunuz. Eline almasını bekliyorsunuz. Bebek keşfediyor, dokunuyor. Bazen ağzına götürüyor, bazen yere atıyor. Bazen ağzına götürüp diliyle oynayıp tekrar çıkarıyor. BLW eğer severek yaparsanız mükemmel bir şey. Sabır istiyor ilk başta ama sonra çok güzel BLW yapıp pişman olan herhangi bir anne tanımadım. 3 gün kuralının sebebi ise alerji mi, alerji var mı yok mu? Bunları denediği esnasında, tadım yaptığı esnada bebeğin vücudunda herhangi bir reaksiyon gösteriyor mu diye dikkat ediyoruz. Sonrasında tadımlar bittikten sonra kombinasyonlara başlayabiliyoruz. Atıyorum pankek yapabilirsiniz, mücver yapabilirsiniz. Yumurta tadımı ve kabak tadımı yaptıysanız atıyorum sonrasında ikisini birleştirip kabaklı mücver yapıyorsunuz. Sonra baharatlara geçiyorsunuz gibi gibi. Pankekten sonra kekler, ekmekler, kendi yaptığınız bu tür şeylere getirebilirsiniz olayı. İlk başta gerçekten insanın kafasında bir şey canlanmıyor. Sizi çok iyi anlıyorum. Ben de aynı süreçten geçtim. Ben size bir anne olarak şunu önermek istiyorum. Eğer ki alternatif çok sunarsanız, işte yemedi, dur şunu yapayım, dur bunu yapayım, bunu yemedi, bunu yapayım. Alternatif çoğalırsa Bebek bunu bilir ve yeme ihtimali azalır. Eğer siz 5 aylık bebeğe ya da 6 aylık bebeğe yediğiniz pastanın muhallebisinden şöyle bir kaşık alıp ağzına daldırırsanız bebeğinizin kabak yemesi de tabii ki zorlaşır. O yüzden eğer bebeğiniz sebzeyi sevmesini istiyorsanız lütfen şekerden uzak tutun. O zaman size birkaç tarif göstereyim. Ben biraz küçük kesmiş bulundum. Siz lütfen biraz daha uzun yapın. Parmak uzunluğu diyor normalde. Bebeğiniz daha güzel kavrasın diye. Biraz daha kalın olabilir bu arada. Böyle Ikea'dan aldığım paslanmaz çelik bu ürün var. Böyle tencerenin içine yerleştiriyorum ve buharda pişirme işlemim başlıyor. Merhaba, bu elmam. Tabii ki hepsi aynı sürede pişmiyor. Elmayı şöyle göstereyim. Bakın, bebeğin damağı hafif bastığında ezilecek kadar ama hemen dağılmıyor ele aldığımda ve çok sert değil. Patates de şu şekilde yandan basarak göstereyim. Bakın anında dağılmadı. Biraz sert bastım. Yani hem damağıyla ezebilecek şekilde hem çok sert değil.
Odası, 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 bebek.
Kereviz biraz daha... Tamam, otursun aşkım. Bir de lütfen mevsim sebzelerinden başlayın. Unutmayın, bebeğimize ilk 3 sene verdiğimiz bağışıklık onun ömür boyu hayatında yer edilecek. O yüzden az önceki dediğim gibi bebeğimize ilk seneler verdiğimiz gıdalara dikkat edelim. Her şeyi organik edinemeyebiliriz ama en azından elimizden geldiği kadar mevsim sebzeleri, meyveleri, olabildiğince organik gıdalar ve paketli gıda, şeker ürünler vermesek daha iyi olur. Şimdi BLW usulüyle ilk tadımda avokadoyu nasıl verebileceğinizi göstereceğim. Avokadoyu dilimledim. Yarıya kadar soydum. Buradan tutsun çocuk diye kavrasın. Yukarıdan da ağzına götürsün. Avokado olgunlaştıysa zaten alttan tutup hemen ağzına götürüp damaklarıyla ezebilir. İçini boşalt şimdi. Karıştır şimdi.
Elende. Mama, mama.
Şöyle.
Mama.
Alır almaz dağılmasın ama damağı da essin. Bu da tadımları bitirdikten sonra eğer BLW yapıyorsanız işte biraz böyle bal kabaklı yarım muz var içinde. Bir de o az önceki ayırdığım bal kabaklarını belki öğleden sonra tahin döküp üzerine böyle bal kabağı tatlısı gibi yedireceğim. Tabii bebeğe şekersiz. Bugün Cennet hurmalı kek yapacağım. Bunun için gerekli malzemeleri size şimdi göstereceğim. Tam buğday unu. Siz farklı bir un da kullanabilirsiniz. Bir tane cennet hurması. Yes Bunny.
Anne.
Bir tane yumurta, tarçın ve çekilmiş ceviz lazım. Böyle şu an hepsini birleştirdim. Şimdi bunu karıştıracağız. Bu şekilde kıvam böyle oldu.
Anne.
Bu şekilde koyduk kalıbın içine. Şimdi fırınımızı ayarlıyoruz. 180 derecede 25 dakika, 20 dakika. İşte 3 tane kekimiz çıktı fırından. Böyle. Evet, bir dokusuna bak.
Şak. Şak.
Bugün de böyle yumuşacık avokadolu bir pankek yaptık ve çok basit, yine yumurta, un ve hafif zeytinyağı var. Gayet lezzetli oluyor. İstediğiniz gibi şekillendirebilirsiniz. Bazıları bu tarifi muzla karıştırıp yapıyor. Ben sade veriyorum. Umarım video faydalı olmuştur. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Eklemek istediğiniz bir şey varsa, sormak istediğiniz herhangi bir şey varsa lütfen aşağı yorum olarak bırakın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. See you next time. Bye.